İkinci kat, üçüncü kat, ikinci kat, üçüncü kat. Üçüncü kat, ekstra. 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 Duvar kenarı. Ekstra. Ekstra. Ekstra, ekstra, hızlı, hızlı. Bu yana.
Hocam çıkın, yangın var.
Hadi biraz hızlı ol. Hızlı, hızlı. Hızlı ol.
Hocam hepsinin inmesi lazım. Video alıyorum hocam. Hocalar dedi. Sinan hocam. Sinan hocam. Dışarıda da video çekecek miyiz?
Çek çek, orada da yangın falan söndürme var.
Hadi hadi hadi.
Kaç dakika?
Adamın boynu.
Kemal. Siktir.
Beyler sallamayın.
Tamam.
Bir dakika izin ver. İzin ver. Ateş çok küçük hocam.
Evet gençler dinleyin bakalım şimdi. İki tatbikat bir araya geldi. Şimdi biraz önce deprem tatbikatı için okulu boşalttık biliyorsunuz. Fakat süre 1,5 dakikayı geçmemesi lazım. Normal sürenin 1,5 dakikayı geçmemesi lazımken 2,5 dakikaya çıktı bu süre. Yani gecikme oldukça fazla. İşi biraz daha ciddiye alalım. Dinlerken de ciddi olalım. Elleri cepten çıkaralım. Şapkaları da başımızdan çıkaralım. Kar yağmıyor çünkü. Evet, amaç zarar görmeden okulu en kısa sürede terk etmek. Okul dışına çıkmak, zararı en aza indirmek. Allah korusun bir deprem anında, tabii kuvvetli bir deprem anında nasıl bir olayla karşılaşacağımızı bilmiyoruz ama biz mümkün olduğu kadar bu tatbikatları yaparak sizlere bunu alıştırmaya çalışıyoruz. Onun için bu işleri daha ciddiye almanızı istiyoruz. Çok hızlı bir şekilde konuşmadan hep beraber okulu terk etmeniz gerekiyor. Evet, şimdi yangın söndürmek için görevli arkadaşlar yangın söndürme tatbikatında bulunacaklar. Hep beraber göreceğiz. Çalıştığımız yerde, evimizde, otomobilimizde her an karşılaşabileceğimiz bir olay yangın bizle ilgili. O bakımdan lütfen ciddi bir şekilde takip ediyoruz. Evet. Mikrofonu ben arkadaşımıza veriyorum. Size açıklamalarda bulunacak.
Arkadaşlar merhaba. Yangın tatbikatı için burada bulunmaktayız biliyorsunuz. Az sonra ben size yangının çıktığı anda, felaket anında ne yapmamız gerektiğini Bahçe Ali hocamız anlattı. Yangın anında nasıl yaklaşacağımızı, yangın söndürme cihazını nasıl kullanacağımızı ve yangından sonra ne yapmamız gerektiğini anlatacağım ve göstereceğim. Olası bir yangında ateşe yaklaşabildiğimiz kadar yaklaşıyoruz. 2-3 metre mesafeyle. Rüzgarı arka tarafımıza, sessiz olalım. Rüzgarı arka tarafımıza alıyoruz. Aynı şu anda olduğu gibi. Rüzgar arkamızdan esecek ki üzerimiz yanmayacak ve duman üzerimize gelmeyecek, zehirlenmeyeceğiz. Aynı zamanda tüpü çalıştırdığımızda içerisinden çıkan tazyikli toz üzerimize gelmeyecek. Solunum yollarımızdan zehirlemeyecek bizi. Yangının dumanı ve tüpün içindeki toz. Yangın tüplerinin çalışması şu şekilde oluyor. Yanlarında emniyet pimleri var. Bu cihazlar şu anda kilitli. Şu pimleri çekiyoruz. Yanındaki mühürleri kopuyor. Şu şekilde.
Üzerimize sıkmasın.
Evet gençler, sessiz olun bakalım.
Şuradaki pim şuradan olduğu gibi çekiyorsunuz. Çektiğiniz zaman zaten boşa çıkıyor. Gördünüz mü?
Şurayı biraz açalım. Şimdi oraya geçecek.
Birazcık daha geriye geriye.
Geriye. Benim önüm açılsın şöyle.
Kim dedi sen çek diye zaten be ya?
Oğlum yürü git be ya başımdan be ya. Oğlum video çekiyor, sus be ya.
Sen çekeceksin, ondan sana gelecek.
Gelsin ama.
Hadi kalk. Aç onlar para para para. Ne biçim yangın lan, soba gibi yanıyor şuraya bak. Vallahi billahi ya. Lastik Kardeş içine gir istersen ben.
Yangın var lan.
Mahsur kaldın hepsi. Geç sen de biraz. Aç gözlük yapmayın, bir tane bir tane.
Yavaş yavaş. Lan yürü gidin lan, duman gelecek şimdi.
Allah kahretsin.
Kaç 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 kaç.
Sen daha çok üstüne üstüne gidiyorsun.
Duman alacaklar ben.
Sönmüş. Zaten söndü.
Daha yanar o. Az daha yanacak o.
Alçı alçı. Her yerde belli ediyor.